Arkamda muhteşem renkler var. Muhteşem renklerin yanında da manşet var. Tamam, çok sağlıklı, çok güzel ama her şeyin fazlası zarar. Cennet elması, cennet hurması ya da Trabzon hurması. Her yörede ayrı bir adı olan meyvenin seveni çok. Ama uzmanlar işte bu noktada uyarıyor. Şifa deposu olsa da meyvenin aşırı tüketilmemesi uyarısında bulunuyorlar. Yerken o uyarılara bir dikkat edelim.
Zengin potasyum kaynağı, göz ve kalp dostu. Kış meyveleri arasında vazgeçilmez yeri olan cennet hurması Türkiye'nin pek çok bölgesinde yetişiyor. Manisa'nın Alaşehir ilçesinde de yaklaşık 800 dönümlük araziden toplanan meyveler yöre insanının önemli gelir kapılarından. Alaşehir'de yaşayan Kılıç çifti de geçimlerini cennet hurmasından sağlayanlardan. Evlerinin bahçesinde kurdukları serada kuruttukları meyveleri yurt içi ve yurt dışına satıyorlar. Yaş meyvenin kilosu 17, kurusu 250 liradan alıcı buluyor.
Bahçeden toplayıp burada soydurduğumuz hurmalarımızı gördüğünüz gibi tek tek asarak kurumaya bırakmaktayız. 4 ton kuru yaptık geçen yıl. 6 ton kuru hedefliyoruz bu yıl. Fason olarak Almanya ve Hollanda'ya gönderim yapıyoruz.
Uzmanlar özellikle olgunlaşmamış meyvenin aşırı tüketiminin sindirim sorunlarına yol açabileceği uyarısında bulunuyor.
Yani bir hafta önce bizim acil servisimize de başvurdu bir hastamız. İnce bağırsağın kalın bağırsağa geçtiği yerde bir tıkanıklıkla biz bunu sorguladığımızda aşırı miktarda o gün tükettiği cennet hurmasının olduğu, Trabzon hurmasının olduğunu öğrendik.
Cennet hurmasının olgun olanlarının tercih edilmesi ve kararında tüketilmesi öneriliyor.